Kaçan niye kaçıyor? Niye kaçıyor? Niye kaçıyor? Kovalayan niye kovalıyor? Niye kovalıyor? Bilen yok, bilen yok.
Korkudan,
Ön yargılar, ön yargılar bizim dış görünüşümüzden başlıyor.
korkudan.
Biz her şeyi bilerek mi yapıyoruz?
Barış Özcan, Şanışer. Hep korkudan yeniliyoruz kendimize, yeniliyoruz derdimize.
Bilmek, bilmek bizi değiştiriyor, değiştiriyor.
Bir yolda gidiyorum, son durağımı sorma. İyi olmak isteyenin gönlü bağrı kovmaz. Soğukları bilen çöl Kur'an'ı sormaz. Aynı renk olursak hepimiz gök kuşağımız olmaz. Başka yol var mı isyandan? Savaşı besleyerek yaşıyorken insanlar, hiç kimse anlamayı deneyerek risk almaz. Ama sorsan hepsinin içinde vicdan var ve barış. Gönlüme olasın bahar. Daha kaç fırtınaya gebe içim sorarım sana. Ruhumda sancı, batıyorum boğazım kadar. Bence kötü olmak insanın doğasında var.
Sevmediğim umudunun olmamasını, İnan, inan. Görme bardağın boş tarafını. Karanlıkta yürüme yorgun argın, kötülüklerin sebebi korkulardır. Bu yüzden ışık almaz karanlık yöremiz. Bu yüzden ruhumuza duvarlar öreriz. Çünkü bilinmeyen korkunçtur. Aslında korktuğumuz için ondan nefret ederiz. Korkulardan duvarlar öreriz. Kinle dolar yanımız yöremiz. Bu yüzden diğerlerini eleştiririz. Halbuki korkmasak dünyayı değiştiririz.
Savaşmalarımız hep korkudan, yenilmelerimiz hep korkudan. Hapsoluyoruz gururlara korkudan, bölünüp duruyoruz gruplara korkudan. En iyi olduğumuza eminiz korkudan,
Adımı unuttunuz hepiniz.
korkudan, hep korkudan. Yeniliyoruz kendimize, yeniliyoruz derdimize. Söylediklerin mantıksız değil ama kavramak zor. Çünkü benim bildiğim insanlığın yapısında karşıt görüşleri anlamaya çalışmak yok. İster kötülük de buna, ister savunma, ister amigdala. Güdülerine söz geçiremeyen bir basit yaratık mı insan? Geliyor garip bana. Herkesin derdi güç, iktidar ve nakit para. Bıktım. Keşke anlasam seni. Açıkla bana nefret sebepli cinayetleri. Denedim. Bir türlü idrak etmedim ama inanmak istiyorum. İkna et beni.
Çocukken başladığın bu yolculukta, yürürken erdemlerin tarlasında korkusuzca tam bir üst seviyeye çıkacakken önüne çıkıyor kendi diktiğin nefret dolu korkuluklar. Duvarlar örüyorsun yolun başında. Korkularından kaynaklı sorunların var. Nefret içinde bir korkuluk oluyor resmen ve seni uzak tutuyor erdemin tohumlarından. Nefes alıyorsun ama yaşamaz olmuşsun. Sürekli peşinde bir korkular ordusu. Aklında sınav, işsizlik, başarısızlık ve her geçen gün artan gelecek korkusu. Kimse seni vazgeçirmesin. Kapıların kapandığını söylemesin. İnsanüstü birisini aramıyorum. Olman gereken kişi olmanı istiyorum.
Savaşmalarımız hep korkudan, yenilmelerimiz hep korkudan, hapsoluyoruz gururlara, korkudan, bölünüp duruyoruz gruplara, korkudan, en iyi olduğumuza eminiz, korkudan,
Adımı unuttunuz hepiniz.
korkudan, hep korkudan. Yeniliyoruz kendimize, yeniliyoruz derdimize.